Yani.
Evet arkadaşlar bakın.
<coughs> Bu zabit olana kadar böyle yani.
Dans eden golemler yaptım.
Kısa dönem staj mevzusu bir daha gerekçe bir mevzu.
Bir sürü. Bir de mutlu gaz yaptım.
Yani.
İki tane. Ve dans diye.
Hala şişiyor. Yazıldı da hala.
Şimdi.
Bak bir tane beyefendi
Bugün biliyor musun? İnternet bilmiyorum güveniyor.
Şimdi.
şöyle bir
Görünmez blok
Hepsi
fotoğrafım vardı,
alacağım.
alışıyor ya.
Şimdi.
paylaşılmış da.
Para dağıtmayacak.
Gördün mü bilmiyorum.
Almayacak tabii.
Alırım derse o basılacak yani.
Bu muydu ya? Ha buydu.
Sonra televizyon.
Bizim Selim Paker var ya hani bizim profesör, hani okulun profesörü.
G
TikTok hesabını patlatmışlar bunun şeyini. TikTok videoları çekiyorum ben de böyle.
A P P miydi A mıydı?
Tamam mı? <laughs> Geçen onu paylaştılar, patladı reklam istedim.
Hatırlamıyorum. Ba Z
Bakayım.
Saçım salık mı daha güzel yoksa öyle topladığımda mı? Bence toplu
Bariyer.
Bu profesör değil mi?
daha güzel ama kim salık kalsın
Evet.
Evet.
biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız. Bir şey sor.
Nereye geldi? Buraya.
Bak.
Şimdi.
Böyle videosu var ama cidden böyle videosu var adamın.
Saçlı salak.
Hani savuk mu falan top mudur hocam ya?
Görüyor musun bu profesör, bu
Hocam top musunuz hocam
Bunlar
profesör bu.
ya? Hocam top musunuz ya?
çöp. Ah, şu gitmesin.
<laughs> Olacak iş mi hocam? Ayıp yani. Değil mi yani? Kaç yaşında adamsınız yani?
Ah, bu da gitmesin.
<laughs> 60 yaşında adamsınız.
Bunlar buraya.
Yakışıyor mu?
Şimdi görünmez bloğu
İkinci katlamında. Efendi kat.
60 yaşında oturmuş etmişsin.
buraya aldık. Şimdi bunun nasıl yapıldığını gösteririm arkadaşlar.
Yani Sabit üstadıyım diyorsun. Herkes yani. Türkiye'de ben de bundan iyisini bilen yok gibi egom var.
Şundan bakayım.
Götür. İtülü profesör gelecek
Yazık.
Biraz daha uzaklaştıracağız.
tahtını elde eder bunu da.
Ne oldu? Şimdi
Aa,
Yazık.
böyle yaptık.
Yazık.
Şimdi.
Sizce saçım salık mı daha güzel yoksa öyle topladığımda mı? Bence toplu daha güzel ama kim salık kalsın biliyor musunuz?
Şimdi.
Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız. Bir şey sor.
başka bir tane daha video paylaştılar.
CHP'li yani.
Dur, o da burada ya.
Şimdi.
Video şey yapmış. Ben şeyine bakmışım ya.
Bu da böyle.
Çok hesabı. İzmir güzelmiş hesabın ismi. İzmir güzel. Geçen baktım. <laughs> Spoon şey yükledim.
5, 19
Kim tutmuş bunu?
Bakın yaptım.
personel metan gazına maruz kalmış, 5 kişi ölmüş.
Tutmuş bunu. Ne zaman?
Spoon yüklüyorum bakmak için.
Damlattım.
Nasıl ya? Madenci mi?
Hayır, asker.
Neden mi acaba?
Metan gazı. Mağaraya girmişler.
Neden?
Dur.
Bak 166 takipçisi var adam.
166 mı?
Şu bloklardan da yapalım.
Ha, bak. Köfteci Yusuf olayı hakkında konuşuyor yani hocamız.
Şu Köfteci Yusuf ve binde bir oranında domuz etiyle ilgili
<laughs> Bu adamı kale alamıyorum ben ya.
takılıyorum. Evet, binde bir oranında domuz eti olduğu bir hassasiyet yaratmış.
Evet.
İzmir Güzelbahçe'de bile Köfteci Yusuf şubesi her zamankinden daha boştu.
Evet. Bunu konuşması gereken doçent.
Merak ettiğim şu, biz hassasiyetler sorgulanmaz ama Kur'an'da domuz yasaklayan bir ayet var.
Görünmez bloktan yapacağım. Bakın şu an bunu da yapamadığı için bunu da yaptım.
Ama faizle ilgili tam 8 ayet var. 8 yerde faiz
Ne alakası var?
Yok, yapamadım.
Biri bir kere
Hadi.
yasaklanmış.
geçiyor diye, biri 10 kere geçiyor diye, biri daha mı
İslam hocam
1 2.
önemsiz?
Ya bir bok bildiği yok bu cahilin.
sana 8 yerde.
Kim bu?
Acaba
Profesör mü?
Profesör mü? Ne profesörü bu?
şimdi domuz bir
Ne profesörü?
Ya.
Kendi alanın hakkında konuş. Cahil. Bir bok bildiğin yok.
Yoksa binde bir oranında domuz karışımı.
Başka ne var? Başka bir şey yok.
Yaptım. Dın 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 dın.
Kitap yorumu falan yapıyor. Çok değişik bir adam. Var hiç tanımıyorum. Nerede bak kitap yorumu yapıyor. Oturmuş.
Merhaba. Forging'in devamı olan
Şimdi en sevdiğim bir okulda yapacağız.
166 kişiye mi?
Yorumları blok.
Kendini şey falan mı zannediyor böyle? Ünlüyüm falan.
Burası.
Peki.
Bakayım. Ha.
Bunlar bizim bir üst dönem hani.
Tamam.
Mertkan olsun, Sümeyra olsun bizim.
Ne yapıyorlar onlar?
Onlar herhalde tek okulun yelkenlisiyle getirmiş yani. Bak onları da göreceksen bunlar üst dönemler yani. Şu an gemide olanlar.
Ben durdurmazsan görürüm.
Durdurmazsan hızlı yani nasıl göreceksin durdurmasan?
Olsun ben. Olsun ben görürüm.
Neyse siktir et göstereyim yani. Gördüğün kadarını gör.
Kız yine çirkin bir kız. Bu kadar mıydı o?
Aha, Sümeyra.
Niye nereye bakıyorlar öyle havaya? Ne demek yani o?
Ne bileyim öyle değişik yani hoca istemiş öyle bakın demiş büyük ihtimal.
Allah Allah.
Ulan okulun yelkenlisiyle keyif yapıyorlar nasıl satayım. Şu devletin bir tane.
Niye kapatamıyorum? Bu yapılmış. Olmadı. Ha, evet. Durun.
Bizde zıpla zıpla akımı kabul olunurken Amerika'da yaşananlar falan.
Lan dur.
Hoca bu olay hakkında konuşuyor ya.
Şunu vur. Bak.
Zıpla zıpla ne ya?
Şunu kır.
Dünyanın en saçma şey. Yapacağız.
Lan. Buralar nasıl ki? Ha, şöyle.
Çok
Ne gidiyor?
Çok değişik yani. Ama şu videoya ben patladım hani.
Ben dinleneceğim biraz.
O en komik yani.
Varken nasıl
Bir şey soracağım.
En komiği bu.
olsa ondan sonra
Sizce saçım salık mı daha güzel yoksa öyle topladığımda mı? Bence toplu daha güzel. Ama kim salık kalsın biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarımız.
Bu Cimer'le ne olacak böyle? Hocayı daha sonra şutluyorlar <laughs> az okuldan hani. <laughs> 9
Oo.
Böyle.
Eylül'den şutluyorlar hani. Büyük ihtimalle şutlarlar. Yani. <clears throat> Siyasi içerikli bir şeyler konuştular şimdi.
Hı.
Ben çok tutacaklarını zannetmiyorum öyle bir durumlarda. Yani birini en azından bir CİMER'le diye durumda.
Hayır bir de şey.
Tam böyle.
Ekrem Başkan.
Yani. Bizim dekanımız Şermin Hanım tam bir AKP'li olması,
Şimdi başladık.
Güzel mi?
çok koyu AK Partili olması ve biliniyor.
Hadi ya.
Tabii dekanımız yani. Başka türlü nasıl dekan olacak? Bunun dekan olması mümkün olabilir yani.
Değişik bir şey.
Şermin Hanım.
Buraya girsek. Bakın girmeye çalışacağım.
<clears throat> Çok değişik ya. Üniversite olayı da çok. Ve şey olayları da farklı yani. Bu akademi olaylarının da çok garip olaylar yani.
Girdim. Giremiyorum. Girdim. Ama girdim.
Çok değişiklikler var içeride yani.
Herhalde farklı. Her yerde olduğu gibi.
Çok mu oldu ya? Çok oldu bir. Heh. Bu kadar yeter. Şunları şöyle aldım. Tam golem yapıyor.
Saat kaç anne? 6:30 olur.
Ya bu nedir anlamıyorum da hani. Yani hadis-i şerifte
Hı hı.
Heh.
yangın gördüğünüz zaman tekbir getirin, zira tekbir gerçekten onu söndürür buyuruluyor. Demiş Cübbeli Ahmet.
Hı hı.
Böyle.
Birkaç kişi onu şey yapıyorlar. Yangının ortasına indirsinler bunları. Söndürsünler tekbir getiriyor işte.
O anlamda değil. Söndürür yani.
Sönerse orman kurtulur, sönmezse biz bunlardan kurtuluruz falan filan. Yani
O anlamda değil ya.
böyle bir hadis var mı bilmiyorum. Bu bir.
Bilmiyorum ben de ama o değil yani.
İki, Cübbeli bunu söylüyorum onu da emin değilim.
Yaptık.
İki.
Yani şey olarak dua edersin tabii, yangın gördüğünde Allah'ım yardım et bu sönsün dersin.
Üç. Ama
Tekbir getirebilirsin.
Ama nasıl yaptım?
Yardım et bize diye dua edebilirsin. Bunlar kötü şeyler değil ki yani.
Nerede?
bilmiyorum yani. Şey olayını din düşmanlığı ciddi bir seviyeye
Mutlu gaz.
Hep
ulaştı anladın mı bana?
Deneyimlerimi yaptım.
Yani
Onlardan vazifelerimizi çocuğumuzu aklını çelmesin.
ben neden Erdoğan Erdoğan diyorum hani son zamanlarda hani şaka şaka bir yana şeyden dolayı demiyorum yani.
Camdan yapmadık.
Çünkü diğer ekibin hep ekibin savunduğu
Tahtadan da yapalım. Şöyle.
Ne istesem
Aldan tahta var.
düşünceler hep şey yani dinsize yönelik yani.
ya.
De. Evet, şöyle bütün. Evet, 8 dakika olsun. 20 mi? 10 dakika olsun yeterli. Ha, birazdan da yap. Dur. Şimdi bu kadar yeterli mi? Bakayım. Ha. Tamam. Kanka camdan başlıyoruz. Dun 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 dun.
Arkasından gerçekleri açıklayacağım diyorsun. Ne açıklayacaksın?
Ya bu şimdi Ezel isimli bütün
Ne var
Hadi böyle.
şifreler aleni açık. Onları yayınladık.
Bu da böyle.
Kamuoyunda şey yaptık. Fakat Ezel isimli vardı. Şimdi çarpışma lisi düz aleni FETÖ örgütüne bir seslenme.
Şöyle. Da.
FETÖ örgütünü iyileştirme ya da mesajlar gönderme, çok aleni mesajlar gönderme üzerine kurulu bir şey.
Bu da. Böyle.
Buna dizinin bir bölümünü izledikten sonra buna karar verdik ve yayınladık.
Ha, oldu. Bu da. Tamam.
Tabii işte şifrelerin doğası bu.
Bütün bloklardan yaptım. Yayınımız bu kadardı arkadaşlar.
Hani birisi böyle alenen paranoya falan, bu kadar da şüphelenme.
Seyrettiğiniz için teşekkürler.